Ahlak dediğimiz şey, hani bizim, ben mesela lisede okuduğum zamanları hatırlıyorum. Ahlak dersi olsa da olur olmasa da olur gibi telakki ettiğimiz bir durumdu. Ve yine mesela karnelerimizi hatırlayın. Kendi çocukluğum için, gençliğim için söylüyorum. Belki bizim bunu önemsemeyişimizin sebebi gerçekten de yaşadığımız hayatta olabilir. Çünkü bir hayat vurgusu yapılıyor size ve matematiğin çok önemli olduğunu, yabancı dilin çok önemli olduğunu ve hayatınız bunlara bağlı şeklinde bir hayat dayatılıyor. Artık siz bu dayatılan hayat karşısında arkadaşlarıyla iyi geçinmesi, ellerini temiz tutması, ki geçimli olması, yardımlaşması gibi mevzuları es geçiyorsunuz. Çünkü bunlar önemli değil. Nasıl olsa ileride yapar. Koca çocuk olduğunda da ellerini ayaklarını yıkamayacak değil ya, temizliğine önem vermeyecek değil ya. Hayat olarak bize dayatılan şeyden kaynaklanıyor bu. Fakat şimdi biz iki üç programdır şöyle bir evvelki programlara baktığımızda gördük ki aslında ahlak gerçekten insanın kendi kimliğini aramasıyla alakalıdır. Ve insan kendi kimliğini aşık olmadan bulamaz. Bugünkü konumuz bununla alakalı olacak. İnsan niye aşk ve ahlak ilişkisi vardır ve insan aşkla nasıl kendisini bulur? Şimdi bunun bir ontolojik olarak diyorlar ya, öyle konuşmayacağım fazla ama belki gençler bu tabirleri sevdiği için bir şekilde kullanıyorum, hoşlarına gider diye. Yani varoluşsal gerçeğe baktığımızda bir kere insanın varoluş sebebi, geçen programlarda hatırlayın, Allah insanı en güzel şekilde yaratmıştır ve insanı severek yaratmıştır. Yani eşittir Allah insanı mecbur olduğu için yaratmamıştır. Allah'ın bir mecburiyeti yoktur. Madem ki söz konusu olan Allah ve onun kudreti yaratmasıdır. Hiçbir şey Allah Teala'ya zorla bir şey yaptırma veya bekleyerek onu mecbur kılma gibi durumda olmaz, olamaz, böyle bir şey düşünülemez. Yani eski tabirle muhaldir böyle bir şey. O zaman Allah bizi mecbur olduğu için yaratmadı. Peki niye yarattı? İsteyerek yarattı. Murad ederek yarattı. Bizim yaratılış gayemizde sevgi ve murad edilme olduğu için insan kendi yaratılış gayesini sevgisiz olarak keşfedemez. Kendinizi nasıl göreceksiniz? İnsanların sizi gördüğü kısmını konuşmuyorum ki o bile sevmekle ancak mümkündür. Bir insanı sevmeden onun huyunu suyunu bile öğrenemezsiniz. İstediğiniz kadar ajandanıza not alın. Veya şimdi bu konuşulanları deftere not alın. Karşıdaki insanın o sevgisiyle empatisi diyor, empati diyorlar şimdi galiba. O empatiyi kurmak için karşımızdaki sadece fizik yaratık değil ki, fizik olarak canlı değil ki. Fizik olarak canlı olsa, sadece fiziki yönü olsa siz onun işte bugün yine konu olan vücut diliyle onu anlardınız. O vücut diline göre onunla anlaşırdınız. Fakat insanla empati kurmak istiyorsanız vacibül vücut olan Hazreti Allah'ın vücudiyetini muhakkak surette göz önünde bulundurmanız icap eder. Allah yaratmıştır insanı. Peki Allah niçin yaratmıştır? Sevdiği için yaratmıştır. Sizin karşınızdaki insan Allah'ın sevdiği bir kuldur. Sizin ona bakabilmeniz için en önce kendinizdeki sevgiyi keşfetmeniz lazımdır. Mesela sevgiyle dolmak tabiri dediğimizde bu sevginin çeşmesi nerededir yani? Nerededir bunun çeşmesi? Neyle dolabilirsiniz? Neyle şarj olabilirsiniz? Bir kere kainatta bir sevgi vardır. Bizim İslam medeniyetine göre kainat kaos değildir ve güçlünün devamlı zayıfı ezerek hayatta kaldığı bir sahne değildir kainat. Bizim bakış açımız böyle değildir. Biz sevginin var olduğuna inanırız ve kaos ortamını sevgisizliğin doğurduğunu düşünürüz. Sevgisiz yaklaşımların bunu netice olarak karşımıza çıkarttığını düşünürüz. Burası böyle. O zaman bir insan bir çiçeği, bir hayvanı, etrafındaki bir insanı, bir beldeyi, bir mekanı, bir evi severek de ne yapabilir? İçi sevgi dolu olabilir. Mesela siz bir musiki dinlersiniz veya bir konuşma dinlersiniz, içiniz sevgi dolar. Sevginin dolabilmesi için en önce insanda o sevgiyi koyabileceğiniz haznenin gelişmesi lazım. Yani bir hazne, sevgi kabımızın olabilmesi lazım. İnsanın kendisini keşfetmesi sevgiyle dolması için değildir. Gelen sevgiyi alabilecek, barındırabilecek mekanı kurması içindir. Siz bir bardakta alsanız, bir kazanda alsanız, bir havuzda alsanız bu bahsettiğimiz sevginin cinsi aynıdır. Deniz suyudur veya normal sudur veya sizin köyün suyudur. Fakat soruyorum şimdi, sizde bir gramlık bu cevher var, karşıda da yüz gramlık cevher var. Fakat aynı cevherse birbirinizle buluşabilir misiniz? Buluşursunuz. Çünkü sizin cevher özelliğiniz aynıdır. O cevheri almak önemli. Çünkü öyle olursa bakın mesela şimdi nereden bak ahlaki güzellikten, bu ahlaki araştırma, teftiş, tetkik duygumuzdan bakın nerelere geliyoruz şimdi. Mesela şimdi sizin amentü demenizle peygamberin amentü demesi aynıdır. Amentü billahi dersiniz. Allah'ı tevhid ettiğinizde la ilahe illallah dersiniz. Bir insana tebessüm etmekse bir peygamberin tebessüm ettiği gibi şeklen edersiniz. Eğer sizin cevher olarak aynı cevherden nasiplenmişseniz sizin bu bir oluşunuz karşı tarafında bin bir oluşu bir farklılık arz etmez. Ne gibidir bu? Askeriyede bulunan erinden generaline kadar olan hiyerarşi gibidir. Sokakta bir asker gördüğünüzde bu albay da olsa asker dersiniz, er de olsa asker dersiniz. Şimdi işte insanın cevher meselesi bu. Ha bak bir insanda o cevher yoksa, gram bile yoksa mümkündür. İşte Ebu Cehil.
O cevherden nasibi yoktu. Onun önüne siz okyanus, peygamber okyanusunu bile koysanız susuzluktan yine ölür gider. O göremeden gider. Manzaranın eksikliği değildir asıl problem. İnsanın onu görmesidir. Yine bunu siz göz kuvvetiyle şey yapabilirsiniz. Dürbünle de baksanız bir dürbün sizin bakışınızı yüz kat artırabilir. Fakat gözünüzde görme kabiliyeti varsa artırabilir. Konuştuğumuz nokta bu görmeyi, insandaki bu bilinci sağlamak noktasında ahlakın önemliliği. Çünkü bu olduğunda siz onun üzerine ahlaki güzellikleri inşa ede ede güzel bir yapı ortaya çıkartabilirsiniz. Fakat düşünce yapısı, bakış açısı bu ahlakta değilse, dışarıdan göstermelik ahlaklı bile görünse, işte bugün günümüzün insanlarının, toplumlarının ve devletlerinin yaptığı gibi fırsatını bulduğunda birbirini ezen, arkanı döndüğünde konuşan, gayet kibar hanım hanımcık durduğu halde siz arkanızı döndüğünde sizin dedikodunuzu yapan karaktersiz bir yapı oluyor.
Eğer.
İnsandaki bu ahlaki duruş, ne demektir bu ahlak? İnsan kendi özünü aramak için yola çıktığında, bu yola çıkışındaki en büyük tedarik etmesi gereken, o yolda ölmemek için, o yolda esas maksuduna kavuşmak için kendisine lazım olan şeylerin adına ahlak denir. Bizim sadece karşı komşumuzu gördüğümüzde veya insanların karşısına çıktığımızda sorumlu olduğumuz, kanunlar karşısında mesul olduğumuz bir davranış şekli değildir. Her insan nasıl var olduğunu düşünmek durumundadır. Ne demiştik hatırlayın? Nereden gelip gittiğini bilmeyen, nereden geliyorum ve nereye gidiyorum diye düşünmeyen bir canlıyı bizim medeniyetimiz henüz insan olarak kabul etmiyor. Ben nereden geliyorum ve nereye gidiyorum diye bu soruyu kendine soran bir insan bizim medeniyetimizde, biraz daha açık konuşayım, inanç dünyamızda insan olarak kabul ediliyor. Öteki türlü böyle bir kaygısı olmayan bir insana siz namazı anlatın, sadakayı anlatın, insanlara iyi olmayı falan anlatın. Hayır, o şahsiyetini nereden gelip nereye gittiğini anlamayacak ve hiç düşünmeyecek bir durumda olduğu için bu bilgiler sadece onun o toplumda, o anlık hayatında bozup harcayabildiği materyaller olarak elinde kalır. Hiçbir zamanda onunla dönüşmez. Yani mayalanmaz. Onunla hemhal olmaz. O yaptığı hareketler onu değiştirmez. İşte ondandır namaz kıldığı halde ahlakının değişmeyişi. İnsanın bu hamlıktan kurtulması için en önce sürecini bilmesi lazım. Ve dedik ki yine eski programlarda, hepsini toparlayalım bugünkü programda. İnsan nereden gelip nereye gittiğini bildikten sonra onda bir şuur hali başlar ve bu geliş ve gidişe göre benim bir şeyleri öğrenmem lazım der. O öğrenmesiyle beraber hem ezeldeki hem ebetteki, hem öncedeki hem sonradaki şeyleri sorgulayarak şu anda yaşadığı hayatı çözmeye çalışır. Bu hayatı çözmeye çalışması sırasında onun karşısına çıkan bir şey vardır. Nedir o? O ezeldeki ve ebetteki ve hayattaki sevgiyi keşfetmeye başlar.
Ben seviliyorum der. Niçin geldim? Sevildiğim için. Ve bir sevgi üzerine ben sevmeden bir iş yapamıyorum. Herhangi bir işi bile içimden gelmeden yapamıyorum. O zaman ben sevgiyle tasarlanmışım. İnsan sevgiyi keşfeder de nasıl bir varlık olduğunu anlarsa, anlama yoluna giderse onun içinde bir buluş hali başlıyor. Sevgiyi keşfediyor. Sevgiyle beraber adeta karanlık bir odada yavaş yavaş açılan bir ışık kaynağı gibi. Hani bir ampulün böyle dereceleri falan vardır ya, yavaş yavaş aydınlanması gibi. Bu buluş insanın içerisinde yer etmeye başlar. Ve sonra bu sevgi yardımıyla, bakın dedik ki iman sadece bilmek değildir dedik. Allah vardır, melekleri vardır. Tamam ya, kitap da gelmiş, tarih de yazıyor, peygamberler de gelmiş. Bunu bilmeniz sizi imanlı yapmaz. Bildiğinize karşı sevgi duymanız lazım. Sevgi duymadan tefekkür de yapamazsınız. Mesela çocuğunuzu düşünürsünüz. Niye düşünürsünüz? Çocuğunuzdur, farkındasınızdır ve sevdiğiniz için çok daha fazla düşünürsünüz. Düşünmeye layıktır çünkü. Ve sizin zihin dünyanızı işgal eder. Değil mi? İşte böyle bir buluş başlar insanın içerisinde. Ve artık sevgiyle etrafını keşfetmeye başlar. Bu sevgiyle etrafını keşfetmeye başlamanın bir adı var. İşte programın sonuna doğru söyleyeceğim dediğim şey bu. Vicdan. Bakın vicdan nedir? Vicdan bizim aynı sevgi gibi günümüz insanları tarafından çok çok konuşulduğu halde kelime manası bile hiç düşünülmeden vicdan. Nedir vicdan? Canım biliyorum ya, vicdan artık bilmiyor değiliz. Bakın şimdi böyle konuşunca hemen diyorlar ki ay çok ilmi konuşuyorsunuz. Yani radyoda bunlar dinlenmez, bilmem ne yapmaz. Hayır, ben Deniz senelerdir mesnevi dersi yapıyorum. Senelerdir televizyon programı yapıyorum. bin beş yüzden fazla program olmuş. Sesli yayıncılık, bant tiyatroları falan da dahil. Bu kadar zamandır yapıyorum. İnsana siz gerçekten dinlemek isteyen bir insana nasıl anlatırsanız anlatın ama doğruyu anlatın. Muhakkak insan onu anlıyor. Zaten insanlar bizden daha akıllı. Biz kendimizi çok akıllı görmeyelim. Ne demek anlamıyor diye böyle hemen yaftalayalım, hemen üstünü çizelim ki. Bakın şimdi vicdan kelimesi hakkında şu anda radyolarını kapatmasın arkadaşlar ve dikkatli dinlesinler. Vicdan kelimesi Arapça vecede bulmak kelimesinden gelir, biliyor musunuz? Bulmak kelimesinden gelir. Bir insanın içi aydınlanmamışsa, zihni aydınlanmamışsa o sevgiyle, o ilahi nurla, o ilahi maksatla, o insanın bir şeylere acımasına vicdan denmez. O insanın kendini kötü hissetmesine vicdan denmez. Vicdan ulvi bir davadır ve içinde bir ışık, içinde sevgi ve o sevgiyle, bakın tekrar söylüyorum, çünkü bunlar muhakkak surette kaçıyor, o sevgi ben hissediyorum diyecek. Hayır bak, o sevginin bir sağlamasını söyledik biz. Senin şu anda duyduğun sevgi evvelini ve sonranı, ezelini ve ebedini görmene vesile oluyor mu?
Bu çok çok mühim bir mesele. Bir insanın kendi şu andaki yaşadığı hayatı anlayabilmesi için muhakkak oraya nasıl geldiğini bilmesi lazımdır. Bu çok önemli bir şeydir. Yani hangi nimeti olursa olsun o nimetin kadrini bilmek mümkün değildir. Bir insan nasıl ekmek parası kazandığını bilmezse ekmeğin kadrini bilmez. Nasıl evlendiğini, nasıl çocuk sahibi olduğunu, neler emek verdiğini şöyle bir durup düşünmezse onun kadrini bilmez. Allah'ın kendisine neler lütfettiğini düşünmezse Allah'ı bilmez. O gün Allah'ın kendisine lütfettiklerini de anlamaz. O sebepten dolayı insan bulunduğu konumun değerini ve elindeki şu andaki nimetlerin değerini anlayabilmek için muhakkak evvele bakmak zorundadır. Meşhur Nasrettin Hoca'nın, affedersiniz, eşeğe ters binmesi aslında bugün filozofların tartıştığı bu mevzuyu anlatmak içindir. Çok önemli bir metafordur o. İnsan gittiği zaman gitmek istediği yere doğru bakar ama çoğu zaman o gittiği istikamete bakarken nereden ayrıldığını ve nereden oraya geldiğini unutur. Hakikaten de bunu denemesini tavsiye ederim arkadaşlarımıza. Bazen böyle araba kullanmıyorlarsa, uzun bir seyahate gidiyorlarsa gidecekleri yöne doğru değil, nereden ayrıldıklarına baksınlar. O zaman gittikleri yönün ve o anda bulundukları ortamın kıymetini ve durumunu daha iyi anlarlar. İşte şu anda şunu söylemek için bu misali verdim. Vicdan. Ha ben vicdanlıyım. Neden sevgi lazım? İçim sevgi dolu. Bunun sağlaması var. Hani ben sıhhatliyim deyip de bir adamın damarlarında yüzde doksan kolesterol varsa bu adamın kendinden rivayetidir o. Yani kan tahliline bakmadan konuşmuştur. Kendisini iyi hissedebilir, konduramaz ama sıhhatli değildir. Nasıl ki bunun bir kimyevi olarak ölçümü varsa sevginin de ölçüsü şudur. Sende sevgi olup olmadığını şöyle anlayabilirsin. Sende ezel duygusunu ve nereye gideceğin duygusunu sana vermiş ve bu sayede sen şu andaki hayatının kıymetini anlayabiliyor musun? Anlıyorum. Sen sevgi dolu bir insansın. Bu sevgiyle sen vicdanlısın. Vicdan, bu sevgiyi keşfetmişsin. Vecede kelimesinden geliyor dedik ya, bulmuşsun sen. İşte vicdanlı bir insana artık siz o eğitimi verebilirsiniz. O ilmi verebilirsiniz. O ilim ancak vicdanlı insanların sinesinde olduğu zaman o öğretimin, o bilginin ve ilmin faydasını görebilir. Nereden geldim, nereye gidiyorum duygusu içerisinde yoğrulmaya başlarsanız sizi ilk kucaklayan şey sevgidir. Bakın tekrar söylüyorum.
Bakın şöyle bir izahat vereyim. Bunu felsefi bir şey söylem olmaktan da uzak olduğu çok daha iyi anlaşılsın. İnsan kimi sever? Mesela sevdiğimiz insanlara bakalım. Sevdiğimiz insanların yüzde doksan dokuzu bize benzeyen veya bizim olmak istediğimiz şeyi kendisinde barındıran insanlardır. Mesela cömert bir adam cömert bir adamı sever. Şakacı bir adam şakacı bir adamı sever. Bir adam böyle bir çayıra çimene gitmek ister, manzara seyretmek ister. Ya ne yapacaksın otur otur diyen, televizyon seyredeyim diyen bir adamla siz böyle kalkıp bir güzel manzarayı bile seyredemezsiniz. Sevemezsiniz onunla seyretmeyi. Nedendir bu? İnsanı niçin seversiniz? Kendinizi keşfetmek için. Size yansıtır. Kendi benliğinizi size yansıtan insanla beraber olmak istersiniz. Bakarsınız ki sizin gibi cömert, bakarsınız ki sizin gibi oturup kalkıyor, sizin sevdiğiniz şeylerden hoşlanıyor. O insanı görmek isteyişiniz aslında kendinize duyduğunuz meraktan ibarettir. Siz kendinize ayna ararsınız. Öyle değil mi? İşte insan kendisini bulmak istediğinde onu ilk karşılayan şey sevgidir derken bunu pratik hayatta bile gösterebiliriz. Mesela peygamberler hem Allah'ın güzelliklerini hem kulların güzelliklerini en iyi yansıtan aynalardır. Hatta şöyle bir ayna metaforundan gittik madem, Luna Parklarda vesairede böyle değişik aynalar vardır. Bazı aynanın önüne gidersiniz, sizi topaç gibi gösterir. Bazı sizi böyle eğri büğrü gösterir, ağzınızı kocaman gösterir. Eğlenirsiniz edersiniz ama ayna korkunç, hiç bu aynaya bakmayın bile dersiniz. Kendinizi kötü hissettiğinizde de o aynaya bakmazsınız. Mesela evinizdeki ayna. Yani çok böyle kendinizi kötü hissediyorsanız, ay hiç aynaya falan bak, fotoğraf çektirmezsiniz, aynaya bakmazsınız. İşte aynı bunun gibi insanlar ya yanlış örnekleri gördüklerinden dolayı dini, ahlakı sevmiyorlar ya da bazen o aynanın muhteşem güzelliği karşısında kendi çirkinlikleri ortaya çıkacak diye o aynaya bakmak istemiyorlar. Bunun çaresi ilk önce sevmektir. İnsan ne olursa olsun kendi aslını bulmak için sevdalanırsa, o sevgiye erişirse bugünkü programımızın en önemli konusunu tekrar söyleyerek sohbeti sırlamış ve nihayetlendirmiş olalım. Vicdan zuhur eder. Vicdanlı olan bir insanda, yani vicdan bulan manasına, o buluşla beraber artık o az da bilse mesafe kat eder, çok da bilse mesafeler kat eder ve kat ettirir. Vicdanlı olmak için sevmek, sevmek için de nereden nereye gittiğini bilmek icap eder. Ahlak ve aşk, insanı kamil kılan duygular bunların etrafında toplanır.